Herkese merhabalar. Bu haftaki videomuz partikül filtre temizleyici. Bunun hakkında işlem yapacağız. Sayın Erhan Ustamız bize bu konuda yardımcı olacak. Erhan Ustam, bu aracımızın sıkıntısı nedir?
Bu aracımızın sıkıntısı aşırı derecede ısınması, çok çabuk hararet yükseltmesi ve çekişten yani bir filtre düşmesidir.
Evet. Evet. Bundan dolayı müşterimiz şikayet etti.
Evet.
Biz de bunu partikül filtre temizleyici ile giderebileceğini söyledik.
Evet.
Peki bunu daha başka yöntemlerle yapılabilir mi? En basit ve en makul ucuz yöntemi.
En basit olarak bu. Teferruata girerseniz katalizörün komple sökülmesi. Yani bu da demek ki arabanın turbosu, üst kapak. Yani çok işlem görecek araba. O yüzden en basit şekilde böyle temizliyoruz ve würth bir kalite olduğu için yani çok güzel bir faydası oluyor.
Geçelim işlemimize. Isı muşurunu, basınç muşurunu ya da ısı muşurunu sökün. Uygulamayı buradan yapacağız. Sonra ikinci ortadaki muşurdan söküp uygulama yapacağız. Bunu aktardıktan sonra aracı bir çalıştırıp bir tur atmamız lazım.
Bezlerini inşallah.
Yüksek gaz verip kontrol edeceğiz arabanın performansını. Arabanın performansında düşüklük var. Ama ışık yanmıyor. Partikül ışığı yanmıyor. Bir de öyle deneyeceğiz. Ürünün püskürtme hortumu.
Oo.
Açtık. Evet, uygulayalım.
Ne olacak şimdi?
Evet, kirliliği görebiliyoruz.
Turboya mı atmamız?
Az çalkala. Hafiften yerinde.
Çalkalalım.
Tamam.
Yarısını sıktık. Şimdi aracı bir çalıştırıp bir iki tur atacağız. Şimdi müşürü yerine takalım. Sağ olasın. Araç Ford Courier 2016 model. Bakalım bir önceki performansı araç sahibi bulacak mı? İkinci uygulamamızdan sonra daha da düzelecek. Bundan eminiz. Daha önce de yapmıştık çünkü. Dedim ki bu araç partikül ışığını yakmıyor ama arabanın sıkıştığını hissettiğini söyledi.
Çevre mı çıkıyor?
Olur, şöyle bir çevre yoluna çıkalım.
Açık.
Araç sürekli fan açtığını söylüyor. Bakalım yine yapacak mı? Erhan Ustam, var mı bir sıkıntı şu an?
Yo, şu an iyi.
Açılış var değil mi? Açılma var arabada.
Kalkışta çok belli.
Evet. İlk etapta getirdiğinde, müşterinin getirdiğinde ilk etapta sıkıntı vardı. Sen de kontrol ettin bunu.
Çok fantazi bir şekilde kalkıyordu.
Evet. Çok hantal.
Bir şekilde kalkış yapıyor.
Evet. Evet. Şimdi bir de emniyet kemerimizi bağlayıp çevre yoluna çıkalım. Oradan bir asılacağız. Evet, aynadan görünüyor duman attığı. Ama videoda çekerken atıyor mu onu bilmiyorum.
Vallahi araba kurşun oldu. Vallahi araba kurşun oldu.
Araba kurşun oldu diyorsun. İkinci bir uygulamayı yapalım. Bir daha tekrar deneyeceğiz.
Baba araba 140'la gidiyor.
Evet. O sıkışma yok değil mi?
Yok abi bak. Çok rahat bir şekilde.
Evet. Ve bu araçta ufak bir titreme var. Balanstan mı? Lastik balansı mı acaba?
Lastik balansı.
Evet. İlk uygulamamızı yaptık. Arabanın 140'a çıktığını, 160'a çıktığını rahat bir şekilde gördük. Şimdi geçelim ikinci uygulamaya. Aynı işlemi tekrardan yapacağız. Bunu diğer muşurdan da yapabilirsiniz. İlk yaptığımız muşurdan da yapabilirsiniz. Biz videonun başında söylemiştik ikinci muşurdan yapacağız diye. Sonra düşündük, aynı muşurdan yapmaya karar verdik. Bu muşuru takmadan önce güzelce bir ağzını silin. Bunun üzerindeki pulunun sağlam olup olmadığını, ezik olup olmadığını da kontrol edin. Geçelim ikinci işlemimize. Şu an ikinci uygulamamızı da yapıyoruz. Tekrardan çalıştırıp bir kontrol edeceğiz.
Çözüm partikülü de temizlik ya hata veriyor.
Şimdi aracı çalıştırıp deneyelim. Erhan ustamız da şimdi deneme yapacağız. Bakalım duman atacak mı yine egzozumuzdan.
Arabada hararet mi geri yükseldi dedi?
Hı?
Arabada hararet mi yükseliyor dedi? Niye?
Araba sıkışma yapıyor.
Yine.
Şimdi değil, şimdi düzeldi.
Peki Erhan ustamız, aracımızda herhangi bir sıkışma var mı şu an?
Kesinlikle kalmadı.
Kesinlikle kalmadı. Çok güzel.
Önceden çok erken hararet yapıp fanı açtırıyordu. Yani 2016 model bir aracın fan açması hiç bir zaman normal değildir.
Bir daha tekrar alalım.
2016 model bir aracın fan açması hiçbir zaman normal değil. Hele ki dizel aracın hiç normal değil.
O zaman bu ürün şu an işimizi gördü.
Egzoz tıkanık olduğu için, egzozumuz tıkanık olduğu için havayı dışarı veremediği için geri tekrardan motorun içine veriyor. O arada da harareti yükseltiyor, fan açtırıyor araca.
Evet.
Bunu koyduğumuzdan beri yakıt olarak dahi çok memnunuz.
Yakıttan da memnunuz.
Tabi.
Yaklaşık ilk uygulamayı 3 gün önce yapmıştık.
Tabi bir insanın burnunu tutarsan nefes alamaz. Yani ne bileyim her türlü sıkıntı yaratır.
Evet.
Aynı aracımız da o şekildir.
Peki şeyi de söyleyelim efendim. Neden 3 gün sonra uygulama yaptık? Aracın sahibinin işi vardı.
Evet.
O yüzden acil gitmesi gerekiyordu. Bunu uyguladık.
Aynen öyle.
İkinci uygulamayı 3 gün sonra yaptık.
Aynen.
Normalde
Aynı gün veya evet.
yapılması gerek. Bir daha basalım aracımıza. Bakalım performans düşüklüğü var mı?
Performans yüksekliğini yani herkes anlayabilir zaten. İlacı kullandıktan sonra.
Evet. Evet, geçenki uyguladığımız ürün tamamen etkili olmuş. Şu an araba duman, o pis duman atmıyor. Biz yine ikinci uygulamayı da yaptık. Tekrardan pislik varsa atsın diye. Şu an Erhan Ustam biraz yüklenebilir miyiz? Kısa mesafede.
Döneyim mi dükkana?
Ya dönebiliriz. İşlemimiz bitti. Bize
%100 performans artışını göreceksiniz. %100.
ustam eline sağlık.
Diline sağlık hocam.
Arabanın performansında artışı gördük.
Abi deneyip de artmadı diyen adam gelsin, ben buradayım.
Evet.
Ben faydasını görmedim Würth'ün diyen adam ben kefilim yani.
Evet. Biz de gördük. Biz de çünkü ilk bindiğimizde araba gitmiyordu.
Evet. Evet.
140'ı zor geçiyordu, değil mi?
Evet. Zaten videomuzda belli arkadan nasıl pislik atıyor.
Evet. Evet.
Pis duman.
Evet.
Bunu sadece izleyicilerimiz dumanı görüyor. O kokuyu duyamıyorlar.
Evet.
Nasıl bir pis bir koku, egzozun dışarıya attığı koku.
Evet.
Hepsi katalizörün içindeki pisliktir yani.
Evet. Söylemek isteyeceğiniz bir şey var mı?
Dediğim gibi deneyip de faydasını görmedim diyen adam gelsin, ben kefilim.
Evet. Tamam. Memnun kalmayan olursa biz ücretini iade edelim diyoruz.
Yani ürünün ücretini ben verebilirim. Sizden hariç ben verebilirim.
Evet. Bu haftaki videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Erhan Bey, Erhan ustamız elinize sağlık.
Rica ederim. Rica ederim. Elinize sağlık.
Görüşmek üzere.